Saf niyetli boyutu.
Tabii tabii.
İkincisi, gerçi içten içe destek mi oluyorlardı?
Yo yo yo, ciddiye almadıkları ortaya çıkıyor sonra.
Hı.
Yani çünkü Kubilay e, e, ki Kubilay'ı biraz tanıtmamız lazım. O dönemin ismiyle Koplay derler gazetelerde. E, Kubilay e, Mustafa Fehmi Bey e, Aydın'da doğmuş, Adanalı bir öğretmen ve askerliğini yaparken bu olaya denk geliyor. Teğmen olarak, e, as teğmen olarak e, iş yaparken o bile daha fazla tepki veriyor yüzbaşıdan.
Hı hı.
E, sert konuşuyor ama bunun üzerine zaten e, gemi azıya almış olan bu kişiler e, ateşle Kubilay'ı vuruyorlar. E, raporlarda yirmi dakika yerde yatar ama kimse sesini çıkartmaz ve e, yardım dahi etmez. Sıkıntı buradadır. Bu raporları Mustafa Kemal Paşa da okuyor ve birçok kişi, o dönemin etkili kişisi okuyor. Şimdi e, bunun üzerine öldükten sonra e, ki bu bizim tarihimizde, Cumhuriyet tarihimizde tektir ve çok sıkıntılıdır ve Atatürk'ün de tepki göstermesinin ana nedenidir. E, maalesef kafa kesiliyor ve bir mızrak bayrağın ucuna, oraya daha evvel diktikleri bir bayrağın ucuna koyarak gösterme yapmaya çalışıyorlar. Bu açıkça e, devletin e, ve devrimin e, karşısında bir isyan.
Hı hı.
Çok açık. Yani devlet bunu bastırmak zorunda ve bastırıyor. Dışarıdan sonradan gelenlerin yardımıyla o sırada iki Şevki Hasan isimli iki bekçinin de öldürülmesi maalesef gerçekleşiyor. Böylelikle şehitlerin sayısı üçe çıkıyor. Ve olay kapat, kapanıyor ama nasıl kapanıyor? Çok büyük bir toplumsal sıkıntı. Atatürk'ün çok kızması, Menemen olayını devrime karşı bir hareket olarak görülmesi ki çok da nettir. E, ki sonrası sürecini de anlatacağız belki. E, hemen e, sıkı yönetim ilan edilir. Hem Balıkesir hem Manisa hem İzmir bölgesinde e, komutanlar atanır. E, mahkeme kurulur. Mahkemelerde herkes yakalanır. Bu kişilerin çoğunluğu da yakalanıyor. Yani e, o dönem orada hayatını kaybedenler olduğu gibi e, Manisa'dan gelip sağdan soldan toplanan bu çok birçok kişi küçük yaşta büyük yaşta e, tutuklanıyor hepsi. E,
İlk haber Atatürk'e nasıl ulaşıyor? Kubilay'ın şehit edilişinin ardından değil mi?
tabii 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 tabii. Daha sonra ulaştırılıyor ve e, hemen İstanbul'da bir toplantı düzenliyorlar Dolmabahçe'de. E, o da sonradan sonradan gelecek.
Atatürk İzmir'e geliyor mu? Hı, sonradan geliyor.
Önce bir Dolmabahçe'de toplantı yapılır. İsmet Bey Başbakan olarak, Mustafa Kemal Paşa Cumhurbaşkanı, İçişleri Bakanı Şükrü Kaya, Fevzi Çakmak Ordu Komutanı olarak e, ve hemen anında hızlı tepki verilir. Dediğimiz gibi e, sıkı yönetim ilan edilir. E, Atatürk'ün çok kızdığı söylenir, evet. Ama kızma nedeni e, Böyle bir olayın baş göstermesi. Çünkü daha evvel yirmi dörtte de çok partili hayata geçildiğinde maalesef böyle bir olay çıkmış. Sonra da aynı şekilde, yani serbest bir seçime geçilemiyor. Geçildiği an hemen birileri tarafından devrime karşı sertlik ve şiddet yanlısıyla bir iş uygulanıyor. İşte nitekim e,
Bu da demokrasinin de oturmasına bir engel oluşturuyor tabii.
tabii oluşturuyor ama aynı zamanda Atatürk'ün kafasında da e, ilk halledilmesi gerekli konunun insanların e, demokrasiye bakış açısını doğrulatmak, onlara bir bilgi vermektir ki birazdan e, süremiz yeterse ben ona değineceğim. otuz sonrası gelişmeler, otuz, otuz altı, otuz yediye kadar tamamen demokrasinin gelişmesi için yapılan birçok uygulama vardır. Ama maalesef e, bir şehidimiz vardır, üç şehidimiz vardır ama e, olay devlete karşı, devrime karşı, cumhuriyete karşı bir isyan olarak görükmektedir. Bir tarikatın çıkartmasıdır. Tarikatın üyeleri toplanır. E, en üst konuyla daha evvel toplantılar yapıldığı ortaya çıkartılır. Ve böylelikle İstiklal Mahkemelerinde bu kişilerin çoğunluğu e, bir sene sonra e, idama da mahkum edilir. E, aynı şekilde e, devlete karşı yapılan bu isyanın cezası verilir.
İstiklal mahkemeleri de hala e, o sözde tarikatlerin hala aslında hedefi.
Evet. Ha. Tabii tabii. Çok güzel söylediniz. Biraz evvel onu anlatırken belki es geçtik. Ee, Terakkiperver'den sonra çıkan Şeyh Said isyanı sırasında oluşturulan o e, özellikle e, vatana ihanet edenlerle ilgili kanun da bin dokuz yüz yirmi dokuz yılında kaldırılmıştı.
Hı.
O kaldırmanın hemen sonrasında yeni bir partinin kurulması, serbest bir yönetimin gelmesi, hemen muhalefete geçenler ve hemen bir isyan hareketi tekrar bir son aşama olarak görülmüştür. Ve o nedenle bu isyan hemen bastırılmış, sonuçları e, görülmüş ve cezalandırılmıştır. E, bu da belki Cumhuriyet'in daha sağlıklı gitmesine neden olmuştur ama maalesef bir toplumsal olaydır. Onu da belirtelim.
Ve otuz sonrasına geçmeden Atatürk'ün e, olaydan bir süre sonra Menemen'e geldi dediniz.
Hı hı hı.
E, onun İzmir'deki temasları o olaydan sonra nedir?
Yani orada yine aynı şekilde görüşmeler var. Hatta anlatılan anılarda da Atatürk'ün e, ki şunu belirtmemiz gerekiyor. E, Atatürk'ün işte Menemen'i yakın dediğine dair şeyler hep sonradan çıkartılan e, rivayetlerdir. Böyle bir konuşması, cümlesi yoktur. E, ama üzüldüğü çok kesindir. E, tepki verilmesi gerektiği kesindir. Çünkü e, o irtica kavramını e, yanlış anlaşılmamasını çok net anlatmamız gerekiyor belki.
E, rücu kökenli olarak gelir. Rücu etmek geriye gitmektir. E, bin dokuz yüz dokuzdaki harekat ordusunda da aynı şey olmuştur. otuz bir Mart isyanında e, Abdülhamit dönemini, yani geriyi isteyenlere e, rücu kökenli olarak irticacı denilmiştir, gerici denilmiştir. Günümüzde de aynı mantıkta, otuzda da aynı mantıktadır. Eskiyi isteyenlerin e, bu devlete karşı, devrime karşı yapmış olduğu isyanda e, bir gerici irtica hareketi olarak görmüş devlet ve buna göre tedbirini almış.